Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den merhaba. BIST 100 endeksi bu sabah pozitif açılışın ardından hızla kar satışları etkisinde kaldı. 10.000 üzerinde tutunmaya devam ediyor. Kısa dönem dar bantta düzeltme hareketleri olağan karşılanmalı. Bugün için güçlü destek seviyesi 9940 seviyesinde diyebiliriz. Güçlü direnç olaraksa 10.175 seviyesi takip edilebilir. BIST 100 endeksi grafiğine baktığımızda indikatörlerin artık aşırı satım alanına girmeye başladığını görüyoruz. Bu da bize aslında düzeltmenin tamamlanmasıyla yeniden yükselişin gelebileceğini gösteriyor. Dün veri takviminde yurt içinde perakende satışlar vardı. Beklentilerin altında kaldı. Bu sabah piyasa açılmadan Avrupa'da Almanya enflasyon verisi vardı. Almanya'da TÜFE beklentilere paralel açıklanmış görünüyor. Önemli olarak saat 2'de OPEC aylık raporunu takip edeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon beklentisini %36'dan %38'e revize etmişti. Buradaki değişimin nedenlerinden biri emtialardaki artış, petrol fiyatlarında beklenen değişiklik olarak sunulmuştu. Bu nedenle bugün OPEC raporu bizim için önem taşıyor. İlerleyen saatlerde ise ABD tarafında üretici fiyat endeksini ve Fed Başkanı Powell'ın konuşmasını takip edeceğiz. Fiyat ekranına bakalım. Ons altın bu sabah yatay pozitif 2337 dolardan işlem görüyor. Gram altın 2425 Türk lirası ve dolar kuru ise 32 lira 26 kuruştan işlem görüyor. Kazançlı bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.